Hepinize merhaba. Daha demin bir sorun yaşadık.
Enes'in tableti kapandı.
Arkadaşlar kaç haftadan beri video atmıyorum. Bunun için çok özür dilerim sizin için. Arkadaşlar artık 2 günde bir gelecek yani. 2 gün geçecek gelecek. 2 gün geçecek gelecek.
<laughs>
Arkadaşlar bayramınız mübarek olsun.
Oğlum 7/24 su.
Bayram gelmedi ama yani önceden söyleyelim.
Arkadaşlar hem bir de bize gelirsiniz, size tam 100 TL indirim yapacağız. Ben indirim yapacağım. Adam.
Arkadaşlar mermim bitti. Adam vardı. Kör oldum. Şaka lan şaka. Gül diye.
Oğlum onlar sanki görmüyor lan mermini.
Görüyorlar. Onlar adamın dibisimiz arkadaşlar. Arkadaşlar videomu beğenip like atarsanız bir de aşağıdan beni kırmayıp yorum yaparsanız çok sevinirim. Yani arkadaşlar onlar bize para kazandırmıyor.
Arkadaşlar sadece...
Sadece yani bizim daha çok video çekesimiz geliyor değil mi Ömer?
Evet. Arkadaşlar sesim de duyduğunuz gibi değişti. Her videolarda sesim değişik geliyor. Bazenleri siz hasta olduğum için arkadaşlar durmadan çay içip ıhlamur içiyorum. Hastayım arkadaşlar. Enes de her gece yanıma geliyor arkadaşlar. Durmadan bir dua okuyor.
Arkadaşlar bunun komikliğine siz takılmayın. Bu her gün gülüyor. Namazda bile kılıyor arkadaşlar. Bu ne ya?
Arkadaşlar Enes namazda bile bu gece arkadaşlar bir güldü güldü.
Arkadaşlar kör oldum. Kör oldum.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun?
Bu adamda ne de var?
Şarına. Adam anası ağladı ya. Dikenli yanlara koşarak. <gasps> M62 var. M62 buldum. Adamda M62 varmış. Araba mı buldun?
Kanka ben şu tepeye çıkıyorum.
Araba buldum ben. Alayım mı seni?
Yok yok gel gel benim yanıma gel. Şu yukarı çıkam.
Bak şurada bir tane daha motor var kanka burada.
Kanka yok yok ben aşağı gelmeyeceğim. Adam yukarıda adam sıktı, ona gidiyorum. Biz korkusuzuz. Ömer gelsene, biz Türk'üz.
Tamam dur, hızlı motor. Hızlı motor aldım.
Biz Türk'üz Ömer.
Tamam. Erik! Her şeyi erik için yaparım ben. Bana bir erik verin. Ben dünyayı yıkarım. Enes götün yiyor mu kanka? Hala videoda mısın?
Hı hı, videodayım.
Ha.
Ömer buradan bir yerden adam sıktı. Gel gel gel, bu tarafta, bu tarafta. Gittiğim tarafta. Beni al.
Tamam tamam.
Dur.
Lan gelse. Kardeşim arkadaşlar bu biraz delirmiş. Ömer şu tarafta. Lan şu tarafa git, şu tarafa. Şu tarafa, şu tarafa.
Marked a location.
Ömer senin süreceğin arabaya ya. Ben gidiyorum oraya.
Lan bekle.
Bin. Arkadaşlar hadi bin. Arkadaşlar.
Hadi bas.
I need
Hadi.
Ömer.
Dur lan.
Ömer dur dur, ben seni almaya geleceğim.
Tamam ben sniper'la bakacağım ya.
Allah euzubillahimineşşeytanirracim.
Kanka.
Kanka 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 yardım et. Allah'ım sen bana yardım et ya Rabbi.
Yardım etmeyeyim mi?
Geliyorum yanına seni almaya.
Korumaya aldı. Çok fena.
Kanka arkadan. Kanka yukarı çıksana. Arkadaşlar Ömer bin bin.
Tamam. Onun yanına doğru git. Sıkacağım.
Ömer yanına doğru gidemem. Sen bin. Ömer canım çok az. Ömer.
Tamam. Bin bin. Sık.
Kanka bir şey yapamıyorum. Sıkar.
Ah! <laughs> Kanka çabuk bin.
Kanka ben cam basıyorum.
Lan yolda basarsa çabuk bin. Binsene.
Ömer cam basılmıyor. İn in, öldüreceğim.
O en çok ben vururum lan neredeyse.
Oğlum canını buraya kadar kim indirdi ben?
Bu aha AKM çıktı.
Sen al ben. Kanka başka bir yere daha gidek mi?
Gel aşağıda.
Kanka gel.
He.
Bak şuraya gidelim.
Aha kanka yukarıda bir tane daha çıktı.
Oo, hileyim! Hileyim! Kanka şuraya git.
Kanka yukarı.
Oraya git hemen hemen, adam var. Adam var lan. Lan lan gel gel. Arkadaş.
Tamam.
Ömer manyak mısın ya? Ömer gel gel gel. Hemen aşağı in. İşaretlediğim yere daha demin. Bak şu evler var ya. Şu Ömer şuraya git.
Bura.
Ömer evlere git. Ya Allah'ım delirtecek beni. Ya.
Burada mı adam?
Ömer.
Burada mı adam?
Ömer iniyorum senin de.
<laughs>
Maz mısın ya?
Şakasına yaptım.
Ömer böyle şaka mı olur ya? Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Video durduruyorum. Görüşürüz.